Merhaba sevgili arkadaşlar. Birlikte İngilizce Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Eğer İngilizceyi sıfırdan öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugün en temel, en kolay ve günlük hayatta en çok kullanılan İngilizce kelimeleri öğreneceğiz. Hiç İngilizce bilmeyenler için söylüyorum, hiç endişe etmeyin. Burada adım adım yavaşça öğreneceğiz. Hem kelimelerin İngilizce yazılışlarını, hem Türkçe anlamlarını, hem de okunuşlarını birlikte göreceğiz. Bu videoyu özellikle çocuklar ve İngilizceye yeni başlayanlar için hazırladım. Her bir kelimeyi sesli olarak tekrar ederseniz öğrenmeniz çok daha kolay olacak. Bir önerim var. Bu videoyu sadece gündüz değil, akşam uyumadan önce de dinleyin. Çünkü uyumadan önce tekrar edilen bilgiler beynimizde daha uzun süre kalır. Böylece kelimeleri daha hızlı ve kalıcı bir şekilde aklımızda tutabiliriz. Hello, merhaba. Good morning, günaydın. Have a nice day, iyi günler. Good night, iyi geceler. Thank you, teşekkür ederim. How are you? Nasılsın? Thank you, I'm fine. Teşekkür ederim, iyiyim. Yes, evet. No, hayır. Yes, evet. No, hayır. Excuse me, affedersiniz. Excuse me, affedersiniz. Please, lütfen. Lady, hanım. Man, bey. I am lost, kayboldum. I am lost, kayboldum. I am thirsty, susadım. I am thirsty, susadım. I am hungry. I am hungry. Açım, açım. Help, yardım. Help, imdat. Help, yardım. Help, imdat. Important, important, önemli. Important, önemli. Okay, okay, tamam. Okay, tamam.
I understand. I understand. Anlıyorum. I understand. Anlıyorum. I don't understand. I don't understand. Anlamıyorum. Goodbye. Goodbye. Güle güle. Goodbye. Güle güle. Welcome. Welcome. Hoş geldiniz. Welcome. Hoş geldiniz. I know. I know. Biliyorum. I know. Biliyorum. I don't know. I don't know. Bilmiyorum. I don't know. Bilmiyorum. Şimdi hep beraber öğrendiğimiz kelimeleri tekrar tekrar edelim. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Have a nice day. Have a nice day. Good night. Good night. Thank you. Thank you. It's okay. How are you? Thank you, I'm fine. Yes. No. Lady. Man. Please. Excuse me. I'm hungry. I'm thirsty. I'm lost. Okay. Important. Help. Welcome. Goodbye. I understand. I don't understand. I know. I do. I don't know. Tekrarlayalım. Siz benden sonra siz tekrarlayın. Hello. Merhaba. Good morning. Günaydın. Have a nice day. İyi günler. Good night. İyi geceler. Thank you. Teşekkür ederim. It's okay. Bir şey değil. How are you? Nasılsınız? Thank you. I'm fine. Sağ olun. İyiyim. Yes. Evet. No. Hayır. Lady. Hanım. Man. Bey. Please. Lütfen. Excuse me. Affedersiniz. I'm hungry. Acıktım. I'm thirsty. Susadım. I'm lost. Kayboldum. Okay. Tamam. Important. Önemli. Help. Yardım, imdat. Welcome. Hoş geldiniz. Goodbye. Güle güle. I understand. Anlıyorum. I don't understand. Anlamıyorum. I know. Bilmiyorum. Biliyorum.
I don't know, bilmiyorum.